Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar sizlere dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip on ülkesini anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bundan önceki videomda e, bizim eski konseptimiz olan üç dakikada konseptine uyup dünyanın e, en kalabalık on ülkesini anlatmıştım. Bu videoda da arkadaşlar yine aynı şekilde eski konseptimiz olan üç dakikada konseptine uymaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla ve dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip on ülkelerin on ülkesini anlatacağım arkadaşlar sizlere. Ee, süremiz kısıtlı olduğundan vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sırada arkadaşlar on yedi milyon kilometre kareyle Rusya geliyor. Yani Rusya Federasyonu. İkinci sırada arkadaşlar. İkinci sırada ise arkadaşlar yaklaşık olarak dokuz milyon dokuz yüz seksen dört bin kilometre kare ile Kanada gelmektedir. Üçüncü sıra. Arkadaşlar üçüncü sırada yaklaşık olarak dokuz milyon yedi yüz altı bin kilometre kare ile Çin Halk Cumhuriyeti gelmektedir. Ee, onun dışında arkadaşlar dördüncü sıra. Dördüncü sırada arkadaşlar dokuz milyon beş yüz altı bin kilometre kare ile Amerika Birleşik Devletleri gelmektedir. Beşinci sıra arkadaşlar. Beşinci sıra Brezilya. Brezilya ise arkadaşlar sekiz milyon altı yüz elli bin kırk dokuz kilometre kare ile beşinci sırada yer almaktadır. Altıncı sıra. Altıncı sırada ise arkadaşlar Avustralya bulunmaktadır. Avustralya yedi milyon yedi yüz sekiz bin kilometre kare ile altıncı sırada yer almaktadır. Evet arkadaşlar, diğer sıramızda yedinci sıramızda Hindistan bulunmaktadır. Hindistan üç milyon iki yüz seksen yedi bin kilometre kare ile yedinci sırada bulunmaktadır. Arkadaşlar sekizinci sıramızda ise e, Arjantin bulunmaktadır. Arjantin iki milyon yüz elli bin iki yüz kırk üç kilometre kare ile sekizinci sırada bulunmaktadır. dokuzuncu sıra. dokuzuncu sırada ise arkadaşlar Kazakistan bulunmaktadır. Kazakistan arkadaşlar aynı zamanda bir Türk devletidir. Kazakistan'ın toplam büyüklüğü ise arkadaşlar yaklaşık olarak iki milyon yüz otuz beş bin yüz otuz kilometre karedir. Ve son sıramızda, yani listemizin son sırasında Kuzey Afrika'da bulunan Afrika ülkesi Cezayir bulunmaktadır. Cezayir'in ise arkadaşlar toplam kilometre karesi tam olarak bilinmemekte. Fakat tahminlere göre bir milyon dokuz yüz otuz bin ile iki milyon on sekiz bin kilometre arasında yer aldığıdır. Bunun sebebi ise Cezayir'de bulunan Sahra Çölü'nden dolayı e, bölge tam olarak hesaplanamamıştır. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bence gayet güzel bir video oldu. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu videodan dediğim gibi bu kadar olsun. Konsept elimden geldiği kadarıyla uymaya çalışacağım. Yani benim yani üç dakika olarak ayarlamam doğrultusunda yani kesip kırpacağım video. Yani şu an izlediğiniz kesilmiş kırpılmış bir videodur. Çünkü üç dakika olması için elimden geldiğince kesip kırpıyorum. Diğer videoyu da öyle yapmıştım. Normalde dört dakika elli saniye falandı. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Konsepti bozmayalım. Hepinize bay bay.